Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle lezzetli mi lezzetli şekerpare tatlısı yapacağız. Bunun için gereken malzemelerimiz 1 su bardağı pudra şekeri, 125 gram margarin, 2 yumurta, 2 yemek kaşığı Hindistan cevizi, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, 4 yemek kaşığı irmik, 3 su bardağı un, 20 adet fındık. Ortalama küçüklüğüne büyüklüğüne göre fındık miktarı değişir. Yine siz ortalama 25 fındık ayarlamasını yapabilirsiniz. Şerbeti için 3 su bardağı şeker, 4 su bardağı su, 3 damla limon suyu. Şimdi başlıyoruz.
4 su bardağı suyumuzu tenceremize alıyoruz. 3 su bardağı şekerimizi üzerine ilave ediyoruz. Ve birkaç damla limon suyumuzu sıktıktan sonra tenceremizi ocağımıza alıyoruz. Ocağımızda kaynayana kadar, fokurdayana kadar orta ateşte, fokurdadıktan sonra kısık ateşte pişiriyoruz. Kısık ateşte pişirdiğimiz süre 2 dakika yetecektir. Bir karıştırma kasesi alıp ilk etapta 2 yumurtamızı karıştırma kasemize kırıyoruz. Sonrasında pudra şekerimizi döküyoruz, irmiğimizi döküyoruz, Hindistan cevizimizi döküyoruz, vanilyamızı ve kabartma tozumuzu da ekliyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Tüm malzemelerimiz güzelce karıştıktan sonra tereyağımızı ilave ediyoruz. Ve tereyağımızı da tüm malzemelerimize karışacak şekilde çırpıyoruz. Artık unumuzu ilave ediyoruz. Unumuzu yavaş yavaş ilave etmemiz daha güzel karışmasını sağlayacaktır. Birinci su bardağı unumuzu güzelce ilave edip karıştırıyoruz. Şimdi ikinci bardağımızı alıyoruz. Toplamda 3 su bardağı un ekleyeceğiz. Aşamalı aşamalı gitmeniz daha güzel karışmasını sağlayacaktır.
Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve denediğiniz zaman yorum yapmayı unutmayınız. Son bardak unumu da ekledikten sonra artık elimle yoğurmaya başlıyorum. Hiç un kalmayacak şekilde güzelce yoğuruyoruz. Hamurum ne çok sert ne çok yumuşak olmayacak. Kulak memesi kıvamında bir yumuşaklık istiyorum. Hamurumu güzelce yoğurduktan sonra dinlendirmek amacıyla ve donması için margarinimin buzdolabında 15 dakika kadar üstünü kapatıp bekliyorum. Dinlendirmiş olduğum hamurum hazır. Şimdi artık bir ceviz büyüklüğü kadar hamur alıyorum, yuvarlıyorum ve üzerine bastırmadan yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime yerleştiriyorum. Biraz aralık bırakın çünkü kendisi kabarıp büyüdüğü zaman çok birbirine yapışıp da şekli bozulmasın. Ceviz büyüklüğünde olması yeterli. Çünkü hem fırında kabarıyor hem şerbetini döktükten sonra kabarıyor. Çok büyük şekerpareler elde etmek istemezseniz eğer ceviz büyüklüğü idealdir. Ben bu şekilde 23 adet şekerpare çıkarttım. Daha küçük boy yaparsanız daha fazla çıkartabilirsiniz. Üzerine bastırmamamızın sebebi fındıklarla bastıracağız. O yüzden üzerine ne kadar bastırmayıp yuvarlak şekil verirseniz fındıklarınızı daha iyi içine çöktürürsünüz ve fındıklarınız piştikten sonra şerbetine ilave ettiğimizde kendini bırakmaz. Tüm şekerparelerimiz hazır. Şimdi artık fındıklara geçiyoruz. Fındıkları üzerine bastırarak koyun. Bastırmazsanız eğer dediğim gibi kendisini atacaktır piştikten sonra. O yüzden tamamen fırın tepsisine yapışmayacak şekilde fakat yarısını geçecek şekilde bastırın.
Fındıklarımız da bitti. Şimdi fırınıma alıyorum. Önceden 180-200 derece ayarında ısıtmış olduğum fırın tepsimde pişirdim. Ortalama 25 dakika pişiriyorum. Üstü çok kızarmayacak fakat beyazlık da kalmayacak. Hafif kızardığı noktada alabilirsiniz. Bu şekilde bir borcamıma yerleştiriyorum. Hızlı olmanızda fayda var. Çünkü şekerparemiz sıcakken, şerbetimiz ılıkken üzerine ilave etmemiz gerekiyor şerbetini çekebilmesi için. Şimdi artık şerbetimizi ilave ediyoruz. Şerbetimi üzerine gelecek şekilde yavaş yavaş dökerseniz şekerparelerin bütün hepsinin üzerine gelmiş olur ve daha çabuk şerbeti çekmesini sağlar. Borcamın yarısına, yani şekerparelerin yarısına gelecek şekilde şerbetinizi dökebilirsiniz. Bu şekilde şekerparelerimiz hazır. Ortalama 10 saat kadar bekletmeniz yeterli olacaktır. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.